Bitlis İl Müftülüğü bünyesinde sabah namazıyla diriliş programı düzenlendi. Sabah namazı buluşmasına 7'den 70'e her yaştan Bitlisli camiye akın etti. Tarihi Ulu Cami dolup taştı.
Türkiye'nin farklı şehirlerinde sabah namazı programları devam ediyor. Halkın yoğun iştirak gösterdiği sabah namazı buluşmalarından biri de Bitlis'te yapıldı. Sabah namazı buluşma programına Hüdapar Bitlis İl Başkanı Cengiz Karakaya, Bitlis İl Müftüsü Mehmet Feysal Geylani, STK temsilcileri, İttihadül Ulema'dan bir heyetin yanı sıra çok sayıda vatandaş katıldı. Namaz öncesi İmam Hatipler tarafından Yasin-i Şerif okundu, salavatlar getirildi. Çetin kış şartları ve dondurucu soğuğa rağmen çok sayıda Bitlisli çocuğuyla birlikte tarihi Ulu Cami'de namaz için saf tuttu. Kılınan sabah namazının ardından eller semaya açılarak dualar edildi. Bitlis İl Müftüsü Mehmet Feysal Geylani sabah namazı programına dair konuştu.
Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz hadis-i şeriflerinde insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. İşte insanların biri birine faydalı olmasının yolu bu camilerden geçiyor, bu Kur'an kurslarından geçiyor, bu mübarek mekanlardan geçiyor. İnşallah ailece camilerde toplandık, milletçe duadayız. İnşallah parolamız da budur. Aile de camilerde toplanacak, milletimiz için de dua edeceğiz. İslam alemi için de dua etmeye çalışacağız.